İşletmelerin tüm ihtiyaçlarını karşılayan Logo, iş sağlığı ve güvenliği süreçleri içinde eLogo İSG ile işletmenizin yanında. eLogo İSG, iş güvenliği ve iş sağlığı ile ilgili tüm işlemlerinizi tek bir platformdan yönetebileceğiniz bir yazılımdır. eLogo İSG'nin sınırsız kullanıcı ve çalışan tanımlama özelliğiyle birden çok iş yeri hekimi ve iş sağlığı uzmanı tanımlayabilir, şirket bazlı yetkilendirme ile şirketler arası yetki paylaşımı yapabilirsiniz. eLogo İSG ile iş sağlığı ve güvenlik süreçlerinizi de tek bir yerde toplayabilirsiniz. eLogo İSG, iş yeri hekimlerinizin reçetelerini kolaylıkla düzenlemesine ve çalışanlarınıza SMS olarak gönderilmesine olanak tanır. eLogo İSG, Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı tarafından onaylı bir yazılımdır. Web tabanlı yapısı ve yasal mevzuatlara tam uyumluluğu sayesinde eLogo İSG ile tüm işlemlerinizi güvenli yönetebilirsiniz. İş sağlığı ve güvenliği kapsamında gerçekleşen tüm eğitim verilerini tek bir yerde toplayabilir, eLogo güvencesiyle Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı'na gönderebilirsiniz. eLogo gönderilen tüm İSG verilerini sizin adınıza 10 yıl boyunca saklar. eLogo İSG'ye aktarılan bilgilerle kendi risk tabanınızı oluştururken mekanlar ve faaliyetler bazında büyüklüğüne göre risk analizi yapabilirsiniz. Lokasyon haritasıyla işletmenizin ve şubelerinizin İSG durumlarını harita üzerinden anlık takip edip riskli durumlar için hızlı çözümler üretebilirsiniz. İş sağlığı ve güvenliğiniz eLogo İSG ile kontrol altında. İşinizin her anında Logo yanınızda.